Zor durumların aranan ismi burada mı acaba? Geliyor şimdi, doğru yerine geçecek. Ona... Hop. Hop. Mükemmel. Sana ne zararım kendime.
İyi bayramlar.
Şebnem.
İyi bayramlar Şebnem.
Şebnem hiç
Neşe Reis.
Değil mi?
atasım gelmedi senin. Çok
İnanılmaz. Dur atma 2 dakika ya. Şebnem, bin bayram mesajını da alalım.
Vallahi herkese çok iyi bir bayram diliyorum. Bir diyorum. Bu kollukları Erkan Kolçak Köstendil Cansu Tosun'la evlenirken düğünlerinde Erkan Kolçak'ın teyzesinde gördüm. Ve isteydi. Gidip dedim ki kolluklarınız ne kadar güzelmiş. Bana hediye etti. O gün bugündür nerede kullansam, nerede kullansam.
Bir de sürekli böyle anlatıyor.
Tabii ya, bu böyle bir şey var, bunu göstermen lazım.
Çok hayırlı yere gitti.
Evet.
Şebnem başım ağrıdı sana gülmekten.
İnşallah.
Başım ağrıdı. Sürekli saçlarını düzeltemezsin ya.
Ya müthiş, müthiş.